سلام دوستان گرامی، عصر بخیر. حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün sizlere İRNA Haber Ajansı'nda yer alan, 4-5 gün öncesinde yer alan bir haber metnini okumaya çalışacağım. Haber metnimizin başlığı Berguzariye Nemaz-ı Cum'e der Ayasofya Peses 86 sal. Yani 86 yıl sonra Ayasofya'da Cuma namazının kılınması. Evet, bununla ilgili bazı fotoğraflar da var. Ben tabii size yazılı kısımlarını açıklamaya çalışacağım. Evet, Tehran, İRNA, yani İRNA Haber Ajansı Tahran'dan bildiriyor. İmruz bugün Cum'e, Cuma, Sevumi Murdat, yani Murdat ayının 3'ü, Merasimi Namazı Cum'e, Cuma namazı merasimi, der Ayasofya, der Ayasofya'da, bedunbali tağyiri karburi in mekan ez muze ve mescid. Yani bu mekanın müzeden camiye dönüştürülmesinin akabinde, bedunbali akabinde, tagyiri karburi, yani kullanımının değiştirilmesi, yani dönüştürülmesi diye bunu tercüme edelim. Teyyi merasimi, bir merasimde, bir törende, teyyi deda içinde, süresinde anlamında. Bahuzuri Recep Tayyip Erdoğan, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla, bahuzuri katılımıyla anlamında. Reisi Cumhuriyi Türkiye, Türkiye Cumhurbaşkanı ve Cem'i ez mekamhay in kişver ve bu ülkenin ileri gelenlerinden bir grubun katılımıyla, yani Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve bu ülkenin ileri gelenlerinden oluşan bir grubun katılımıyla bir merasimde berguzar şod yapıldı. Nedir yapılan? Merasimi namazı cum'e, yani cuma namazı merasimi gerçekleştirildi ya da kılındı diyebiliriz.
Ve Guzareşi İRNA, İRNA'nın bildirdiğine göre, ve Guzareşi raporuna göre ya da bildirdiğine göre, in merasim, bu tören ki şumari ziyadi ez merdumi Türkiye, yani Türk halkının birçoğunun, şumari ziyadi yani çok sayıda kişinin, bariayeti fasile-i içtimai, yani sosyal mesafe, fasile-i içtimai, sosyal mesafe, sosyal mesafeye uyarak, bari riayeti, evet uyarak, der dahili şebistanhay in mescid, bu caminin kapalı yerlerinde, der dahili şebistanhay in mescid. Burada dahil iç demek, şebistan da yani kapalı yer anlamını vermiş olduk. Tabii şebistan aynı zamanda gece ibadetinin yapıldığı yer, gece ibadetine özel alan anlamına da geliyor. Ama burada der dahili şebistanhay in mescide, bu caminin kapalı alanlarında diye anlam verdik. Ve fezayı baz ve açık alanlar. Fezayı baz açık alan. Ve fezayı bazı etrafı an ve onun etrafındaki açık alanlarda huzur daştend, katıldılar. Yani sosyal Türk halkının çok sayıda Türk halkından çok sayıda kişi sosyal mesafe kuralına uyarak bu caminin kapalı ve onun etrafında bulunan açık yerlerinde katıldılar dedikten sonra ve be sureti mustakim ve doğrudan yani müstakim olarak yani canlı olarak ezberhi şebekehayi Türkiye ve Türk kanallarının bazısından, bazı Türk kanallarından pahş mişot yayınlanıyordu. Yani bunu tabii in merasime bağlayacak olursak, yani Türk halkından çok sayıda kişinin sosyal mesafe kuralına riayet ederek bu caminin kapalı mekanlarında ve onun etrafındaki açık alanlarında katıldıkları ve canlı olarak bazı Türk kanallarından yayınlanan bu merasim, hepsini bu merasime sıfat yaptık. Ba tilaveti ayati ez kelamullahi mecid. Yani Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetlerin tilavetiyle es-suyi şumari ez qariyani Türkiye, yani Türk hafızların bir kısmı tarafından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle Ağaz şod. Ağaz şodene yani başlandı da diyebiliriz. Ağaz kerden başlamak, başlatmak anlamlarına geliyor. Ağaz şodeni bunun edilgeni olarak düşünüp başlandı diyebiliriz ya da başlatıldı diye de tercüme edebiliriz. Yani ağaz şoden hem başlamak anlamı verilebilir, hem başlatıldı anlamı verilebilir, hem de başlandı anlamı verilebilir. Reisi Cumhuriyi Türkiye, Türkiye Cumhurbaşkanı, Ruzi Guzeş'te geçen gün ve hemrahi hemseri hot, eşiyle beraber ve cem'i ez mekamhay in kişver ve bu ülkenin ileri gelenlerinden bir grup ile beraber ez cümle mesela ne gibi, kim gibi? Fuat Oktay, Fuat Oktay gibi burada ez cümleye gibi anlamı verelim. Muavini Reisi Cumhuri yani Cumhurbaşkanı yardımcısı muavini Fuat Oktay gibi bu ülkenin ileri gelenlerinden bir grup ile beraber der merasimi runumayı ez tabloyu Mescidi Bozorgi Ayasofya. Tabi burada Mescidi Bozorgi Ayasofya demiş ama bunu biz Mescidi Ayasofya'yı Bozorg diye düzeltmemiz lazım. Çünkü burada Mescidi Bozorg büyük cami demek. Halbuki burada Büyük Ayasofya Camisi denilmesi lazım. Mescidi Ayasofya'yı Bozorg yani Büyük Ayasofya Camisi'nin tablosunun runumayı merasimi. Yani burada runumayı açılış, gösterim, tanıtım gibi anlamlar verelim. Her üçü de olabilir. Yani Büyük Ayasofya Camisi'nin Camisi tablosunun açılış merasiminde ya da gösterim ya da tanıtım merasiminde huzur yaftebut katılmış idi. Kimdir katılan? Reisi Cumhuriyeti Türkiye. Kiminle beraber? Ve hemrahi hemseri hod ve cem'i ez megamhay in kişver. Ez cümle Fuat Oktay. Yani bu şekilde bu fiile bağlayacağız. Reisi Cumhuriyeti Türkiye, Türkiye Cumhurbaşkanı be münasebeti berguzari evvelin namazı cum'e der Ayasofya. Ayasofya'da ilk cuma namazının kılınması münasebetiyle Peyami Twitteri, bir Twitter mesajı ba ünvani Ruzi Cum'e be hayr, yani hayırlı cumalar başlıklı bir Twitter metni munteşir kerd, yayımladı.
Mescid-i Ayasofya-i İstanbul, yani İstanbul Ayasofya Camisi, ta fethi in şehr der sali 916 miladi, miladi 916 yılında bu şehrin fethine kadar ve ünvanı kilise, kilise olarak ve ez zamanı fethi İstanbul, İstanbul'un fethi zamanından tavassuti Sultan Muhammedi Fatihi Osmani, yani Osmanlı Sultanı Muhammed Fatih tarafından İstanbul'un fethedildiği zamandan itibaren ve ünvanı mescit, mescit olarak yani cami olarak ve der nihayet ve sonuçta sonunda Esali 1934 1934 yılından itibaren benabe tasmimi heyeti devleti vakt, yani zamanın hükümetinin diyelim, evet, zamanın hükümetinin Bakanlar Kurulu kararıyla ya da hükümet kabinesi kararına dayanarak, kararına göre, benabe göre anlamında ve ünvanı müze, müze olarak movredi istifade karar mı girift kullanılıyordu. Mevrid istifade karar giriften kullanılmak. Tabi bu mevrid ile ilgili çok fiil bileşikler geçiyor. Burada şu formülü uygulayabilirsiniz. Yani mevrid ve kararı görmeden sadece istifade, yani arada geçen kelimeyi görüp girift olduğu zaman edilgen, daden olduğu zaman da etken şekilde tercüme ederek bir kolaylık sağlayabilirsiniz. Buna göre cümleyi tekrarlayacak olursak, İstanbul Ayasofya Camisi bu şehrin fethine kadar miladi 910 yılı, 17, 16 yılında kilise olarak, yani ilk başlangıç tarihi bu. Ve ez zamanı fethi İstanbul ve İstanbul'un fethinden itibaren kim tarafından? Tavassuti tarafından anlamında. Osmanlı Sultanı Muhammed Fatih, yani Sultan Muhammed Fatih tarafından İstanbul'un fethi zamanından itibaren de ve ünvanı mescit, yani cami olarak ve ünvanı olarak anlamında ve der nihayet ve sonunda Esali hezar nuhsedu siyu şeş, siyu çehar, yani 1934 yılından itibaren de Zamanın hükümet kabinesinin ya da zamanın Bakanlar Kurulu'nun kararına göre, yani benabe kararına göre ve ünvanı müze, müze olarak movredi istifade karar migirit kullanılıyordu. Piş az berguzari namaz-ı cum'e der Ayasofya, Ayasofya'da cuma namazının kılınmasından önce, burada berguzari yani gerçekleştirilme, ifa edilmesi anlamında esas itibariyle ama cuma namazı söz konusu olduğu için ona kılınması dememiz daha uygun olur. Niruhay-ı şehrdari, belediye ekipleri, belediye çalışanları, niru esasen güç demek. Burada belediye personeli, çalışanları, belediye ile ilgili ekipler. İlave ber zidd ufuni kerdeni sahni mescid. Yani caminin avlusunu dezenfekte etmeye ilave olarak, zıddı ufuni kerden yani dezenfekte etmek. İlave ber de ek olarak, ilaveten. Meydani anra, onun meydanını, ba kaşteni gulhayi taze, yani taze çiçekler dikerek, taze çiçekler dikmek suretiyle tezyin kerde budend, süslemiş idiler. Niruhay polisi Türkiye niz, yani Türkiye polis güçleri de, polis teşkilatı da diyelim. Ba teveccüh be berhi muhalefetha ve dümbali tağyiri karburi Ayasofya ez muze be mescid der du hefteyi güzeşte. Yani geçen 2 hafta içerisinde Ayasofya'nın müzeden camiye dönüştürülmesinin akabinde ortaya çıkan bazı muhalefetler nedeniyle, teveccühbe nedeniyle, tedabiri lazım berayi ikame-i evvelin namazı cum'e pes az 86 sal der Ayasofya ra, yani Ayasofya'da 86 yılın ardından, 86 yıldan sonra ilk cuma namazının kılınması için, ikame edilmesi için gerekli olan tedbirleri ittihaz, yani alıp, ittihaz kerdent yani alıp, etrafı anra, onun etrafını, onun çevresini mesdud kerdent, kapattılar. Mesdud kerden kapatmak.
Hemçunin aynı şekilde caygahi niz berayı habernigaran risane-hay dahili ve harici, yani iç ve dış ya da yerli ve yabancı basın mensupları için habernigaran risaneha, yani basın mensupları diyelim bunlara, yerli ve yabancı medya mensupları için de bir yer, caygah burada yer, yani yerli ve yabancı basın mensupları için bir yerde ve manzuri puşişi haberi in ruydadi tarihi, yani bu tarihi olayın çekimini yapmaları amacıyla ve manzuri amacıyla, puşişi haberi de yani haber kapsamı demek kelime anlamı olarak ama haberin kapsamı demek. Fakat ben buna çekim yapma, yani basın mensuplarının çekim yapmaları anlamını bulabildim. Bunu takdir edebildim yani. Bu şekilde anlam veriyorum burada. Bu tarihi olayın çekimini yapmaları amacıyla iç ve dış, yerli ve yabancı basın mensupları için bir yerde ihtisas yafte bud, ayrılmıştı, tahsis edilmişti. Divani Ali Türkiye, Türkiye Yüksek Divanı, tabi burada Yüksek Divanı derken, Yüce Divanı derken kararı veren merci olarak yani Danıştay, Yüksek Mahkemesi, Danıştay'ı, Perşembe günü yani Nuzdehum Tir, yani Tir ayının 19'unda Berayı berresiyi terhi tağyiri karburiyi Muze-i Ayasofya, yani Ayasofya Müzesi'nin, daha önce müzeydi çünkü, dönüştürülmesi teklifini incelemek için ya da karara bağlamak için diye de düşünebiliriz buna. Berresi inceleme. Tarh da yani proje anlamına geldiği gibi burada teklif anlamı daha ön planda durduğu için teklif anlamını tercih edelim. Ayasofya Müzesi'nin dönüştürülmesi teklifini karara bağlamak için, yani burada berresi inceleme demek ama tabii bir karara bağlamak için teşkili celesedat, bir toplantı düzenledi. Teşkili celesedaden toplantı düzenlemek.
Ve ruzi cum'e ve cuma günü musavvebeyi heyeti vezirani in kişver dersali 1936 ra, yani 1934 yılında bu ülkenin Bakanlar Kurulu'nun kararını, musavvebeye karar anlamı verelim. Tabi musavvebe kelimesinin başka anlamları da var. Önerge gibi, başka anlam, önerge, onay gibi anlamları da var. Karar anlamını verelim burada. Yani bu ülkenin 1934 yılındaki Bakanlar Kurulu kararını ki ondan sonra sıfatı geliyor. Ber esası an, yani ona dayanarak, yani bu karara dayanarak Mescid-i Ayasofya, Ayasofya Camisi ve müzeye tağyiri karbori dade bud, dönüştürülmüştü. Tağyiri karbori yani kullanımının değiştirilmesi anlamında kelime kelime ama hepsine birden dönüştürülmüştü. Tağyiri karbori dade bud. Yani ona dayanarak, kendisine dayanarak Ayasofya Camisi'nin müzeye dönüştürüldüğü bu ülkenin 1934 yılındaki Bakanlar Kurulu kararını, değil mi? Bunun sıfatı. Ne yaptı? Lağv kerd. Lağv etti. Yani kaldırdı. Kim kaldıran? Divani Aliye Türkiye. Recep Tayyip Erdoğan Bedunbali suduri in hükm, bu hükmün, bu kararın çıkmasının ardından, akabinde, bedünbali ardından, akabinde, sudur da çıkması, sadır olması. İlam kerd. Şu açıklamada bulundu. Ayasofya ve mescid tebdil ve bistu çehar juiye, yani Cum'e Sevumi Murdadi 99, yani 24 Temmuz, yani 99 Murdad ayının 3'ü Cuma günü Berayı Nuhustin Bar, tabii önce şurayı atladık, hemen onu tekrarlıyorum. Ayasofya camiye tebdil, yani dönüştürüldü. Dönüştürülüp, dönüştürülmüş olup 24 Haziran yani Hicri Şemsi takvime göre 99 Murdad ayının 3'ü Cuma günü Berayı Nuhustin Bar ilk olarak ilk kez der heştadu şeş sali guzeşte, yani 86 yıl geçtikten sonra diyelim, yani geçen 86 yılın ardından ilk olarak farize-i namaz, namaz farizası der in bina, bu binada, yani bu Ayasofya binasında berguzar mişevet, kılınacak ya da gerçekleştirilecek. Tabi namaz söz konusu olduğu için berguzar şudene kılınmak demek daha uygun. Cümleyi toparlayacak olursak, Recep Tayyip Erdoğan bu hükmün çıkmasının akabinde, bu kararın çıkmasının akabinde şu açıklamada bulundu. Ayasofya 24 Temmuz Ayasofya camiye dönüştürülmüş olup, yani der be mescid tebdil şot ya da tebdil mişevet diye bunun fiilini en sondaki fiille beraber düşüneceğiz. Tebdil ve bistu çehari juiye, yani 24 Temmuz, 24 Temmuz'da geçen 86 yıldan sonra ilk kez olarak namaz farizası bu binada kılınacak açıklamasında bulundu diye de ilamkerde bağlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Berguzariye namaz-ı cum'e der Ayasofya peses 86 sal, yani 86 yıldan sonra Ayasofya'da Cuma namazının kılınması başlıklı İRNA Haber Ajansı'ndan almış olduğumuz haber metnini burada okuduk, açıklamalarımızı yaptık. Bu haber metniyle ilgili PDF dosyamızı da ben ekleyeceğim. Orada bazı kelimelerini de çıkarmış idim. Çok sayıda kelime olduğu için buradan onları tekrar okuyup zamanınızı almadım ama oradan oraya bakaraktan bazı kelimeler hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz diyerek bu açıklamamı yaparak dersimizi burada noktalıyorum. Bir sonraki haber okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hepinize iyi çalışmalar. Şimdiden hepinize hayırlı bayramlar. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.